Nasıl ateşe geliyorlar. Kara beni hemen tanıdı. Aha! Ateş! Ateş! Teşo Bey. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi zindanı koydum. Kulübesine, zindanın kulübesinin üstünü kapattım. Bakalım inşallah çıkmayacak zaten. Şu an ateşi aldım, yukarı gideceğim. Kobra ve Kara'nın yanına, eğer ki zaten çıkarsa bu şekilde çıkar. Başka hiçbir şekilde çıkmaz. Gel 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 gel. Gel biz yukarı doğru gidelim. Teşo Bey. Teşo Bey'le bir gezi yapalım ya. Beraz böyle peşimden gelse Beraz'ı götürürüm ama Beraz gelmez. O yüzden Ateş Efendi götürelim, bir kardeşinin yanına gitsin kardeşinin. Baya mükemmel olmuş ya. Ateş. Teşo Bey. Teşo Bey. En sevdiğim huyu bu. Yanımdan hiç ayrılmıyor. Yalnız ateş hakikaten eşek kadar olmuş ya. Senin manyak seni. Gel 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 gel. Gel bir yukarı gidelim. Akşam üzeri olduğu için hava bayağı soğuk yani. Ateş. Ateşin fiziği falan mu- muhteşem olmuş. İşte oturdukça daha iyi oluyor. Gel ateş. Gel ateş. Mesut Kobra onlar ta yukarıya götürmüş. Teşo Bey'le beraber gidiyoruz. Zalova'yı getirmedim. Zalova biliyorsunuz böyle hürgür etmeyi seven bir köpek. Böyle ateş kobra saldırabilirler. Tasması da yakışıyor beyefendiye. Burası Mesut için iyi. Kara, kobra. Buradaki evler hepsi taşındığı için burada rahatça gidip geliyorlar. Bir sıkıntı olmuyor. Ateş.
Yavaş yavaş gidelim bakalım. Bugün zindanın kulübesini falan yaptım. Hakikaten insan böyle bir bir yeri ağrıyınca yani on dakikalık işi iki saatte zor yapıyor. Gel gel gel. Gel gidelim bakalım. Orba Efendi ne yapıyor Orba Efendi? Onu da görmek isteyen çok izleyicimiz var. Ateş, kobra, zehir. Bu üçü aynı anne aynı babadan arkadaşlar. Kardeşler, sadece Pars'ın annesi farklı. Evet evet, kobra kara. Nasıl bataşka geliyor. Ateş. Ateş kim onlar? Ateş. Oo bakın bakın. Nasıl ateşe geliyorlar. Kara beni hemen tanıdı. Tamam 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 tamam. Tamam ateş ateş tamam. Tamam tamam gel gel. Tamam tamam. Ateş tamam. Tamam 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 tamam. Oo ateşe bakın, manyağa bakın. Nasıl kobra sarıyor. Ateşi görüyor musunuz manyak? Ulan o senin en güzel kardeşin. Orba. Mert ne yapıyorsun Mert?
Vallahi iyidir abi. Bunları geziye çıkardım.
Vallahi iyi yaptın Mert. Ya Mert benim ellerim titriyor ya.
Çok soğuk abi.
Ya vallahi titremeden değil bilmiyorum ben. Ulan kulübesiyle uğraştım. Ele sabahtan beri ne kahvaltı etmişsem o. Herhalde fazla aç kaldığım için öyle oldu. Bak bak hele hele şunlara bakın. Ateş. Ateş, kobra. Kara ikisi birlikte ona böyle hücum edince o da karşılık verdi. Git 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 git. Git kardeşlerin yanına git kobra.
<laughs> Seni manyak seni. Ulan kara, ulan kara. Kara kara gözleri kara. Yani bir de daha bunlar oturmamış arkadaşlar. Daha kobra, ateş. Daha bunlara baya var yani daha. Yeni bir buçuk yaşındalar. Yani daha bunlar iki, iki buçuk olsun. O zaman tam böyle vücutları oturur. Daha kalın. Mesela ateş kara gibiydi. Bak şu an daha kalın. Yani kara da ateşin yaşına gelirse bir altı ay sonra ateş gibi olacak. Ateş gibi olmazsa dahi yani yine kobra kadar olur yani. Böyle kalınlaşır. Kobra. Oo valla kobra. Az kalsın suyun içine düşüyordu Mesut. Biz de az kalsın düşeceğiz Mesut. Evet arkadaşlar durun. Şöyle bir yukarı doğru gidelim. Ulan bunlar çıktı, ben kaldım. Koş. Ulan ateş geldi. Kara hemen kobrayı sattı.
Sattı gitti vallahi.
<laughs> Hemen ateşin yanına geldi. Gel gel gel. Kobra. Hadi. Ateş. Kobra. Kobra. Oho! Ateş! Ateş! Kobra! Ateş! Tamam, tamam. Tamam, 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 tamam. Gel, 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 gel. Ulan manyaklara bakın ya. Ben neye şey yapıyorum, onlar ne yapıyor? Yok abi sizinle olmayacak Mesut, belli oldu.
Aynen.
Gel, gel, gel. Tamam, tamam gel. Ya ben nereye koştum, onlar ne yaptı ya? Tamam. Yok ya bunlar ne ara böyle şey oldu ya? İkisinde o yüzden birbirlerine hırlıyorlar. Gelin gelin. Ama böyle hani mesela nasıl diyeyim, böyle hani kötü kavga edecek şekilde değiller. Sadece birbirlerini uyarıyorlar. Gel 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 Orba Bey gel. Seni manyak Orba seni. Gel gel gel. Aslında ilk önce böyle ateş karşı kobra karışmıyor. E ateş karşında o da karşılık veriyor tabii.
Gel gel. Mes nereden geçelim? Şuradan su geçiyor. Şunun altından vallahi bak. Orada su bitiyor.
Suya girebiliriz.
Şu karın altında ölebiliriz.
Şuradan aşağı inelim.
Gel gidelim. Ölmeyelim. <laughs> Ne suya girelim ne ölelim bu havada. Vallahi eve gidene kadar donarız. Gel Ateş, gel Ateş. Allah. E Mesut zaten su buranın da altından geçiyor. La bu su nereden geçiyor?
Vallahi ben de anlamadım.
Bak bak. Vallahi sesler buradan geliyor.
Bir bakayım artık.
Yemin ederim batabiliriz bak. Durun.
Ya donmuştur.
O Mesut vallahi en kötü yerden geçti.
Buradan geliyor.
Mesut sen önce git, sen ölmezsen ben de gelirim arkadan. <laughs>
Ya su buradan geliyor.
O, o şeyden mi geliyor?
Hı hı.
Ben sen benden daha kilolu musun yoksa daha kilolu değil misin? Oo vallahi buradan geliyor, deliye bakın. Hadi Yunus yapabilirsin. Tamam. Geçtik. Geçtik geçtik. Gel Ateş gel. Koş Ateş. Gel kobra. Koş Ateş koş. Gerçi biz öyle diyoruz Ateş. Şu an Beroz, Duman, Karabaş bunların hiçbiriyle anlaşamıyor. Evin önünde bir de nasıl kobrayla anlaşacak? O bugünlerde iyice manyaklaşmış. Gel Ateş koş. Kara. <laughs> Seni gözleri kara seni. Evet kara. Ayakları düzelecek. Karanın ayakları ateşinki gibi olur. Bakın görürsünüz arkadaşlar. Yani gittikçe düzelecek. Gel Ateş gel. Yalnız kobranın kafa patlamış Mesut ha. Ne kadar büyük olmuş. Yani ko kobra herhalde bizim köpeklerde en koca kafalı. La kobra ne olmuş, arka kalçasından tutmuşlar. Mesut buna ne yapmışlar?
Burada bir sıkıntı var bugün.
Oo, vallahi tam kasıklarından tutmuşlar bunu. Ama belli şimdi değil ya bu, yani böyle. Ya akşam olmuş. Bakın çünkü iyileşme sürecine girmiş. Kobra dikkat etmek lazım. Kobra cesur bir köpek gidiyor.
Hani Ferdi'nin köpekleri var. O ala köpek var. O ala köpek evin önünde çok tehlikeli. Böyle direkt kasıklardan giriyor. Yani böyle herhalde biri yoksa, hani bir de yani sahibi falan oradaysa saldırtırsa vallahi böyle o ala köpek bizim köpekleri sakat eder. O derece tehlikeli bir köpek. O da var. O Ferdi'nin köpekleri var, buraya geliyor. Yukarıda köpekler var. Hani şu an kobra tek. E, kara zaten daha yeni olduğu için Mesut bırakamıyor. Çünkü bırakırsa bizim oraya gelecek. Bizim oraya geldiği zaman artık yani bir anlamı kalmıyor. Hani o yüzden Mesut böyle belli bir süre, birkaç ay böyle gözetim altında götürüp getirecek ki kara hiçbir zaman aşağı inmesin. Hatta Mesut şu an kobra, şey karayı tut bence.
Tutacağım abi.
Heh, karayı tut. Çünkü o ile ateş birlikte aşağı inebilirler. Teşo Bey senin manyak Mesut. Buna bakın, buna eşek kadar olmuş bu ya. Bakın.
Ot gibi.
Aynen. Vallahi ateş giderse ikisi o giderler. Neyse ki ateş oraya gitti. Orba. Orba. Yo valla gideceğim, ateş var ya. Sağ olasın. Hadi kendine iyi bak.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz. Gel ateş. Teş gel. Teş gel, teş gel. Teş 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 teş. Teş teş teş. Teş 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 teş. Ulan o karın içine niye giriyorsun ateş ya? Gel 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 gel. Gel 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 gel. Koş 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 koş. Seni manyak psikopat seni ya, yürüyüşüne var ya hastayım ya. Çok güzel yürüyor. Teşo. Teşo teşo. Ateş her gün üstüne katarak gidiyor arkadaşlar. Her gün. Yani ben hani diyorum yok şöyle yok niye kobrayla böyle böyle oluyor aslında. Yani dumanla da anlaşamıyor. Karabaşla da anlaşamıyor. Berazla da anlaşamıyor. Bir anlaştığı köpek zalim. O da herhalde zalimi <laughs> rakip olarak görmüyor mu ne? Bakın baya baya güzel oldu. Kalınlaştı Teşo Bey. Teşo Bey'imiz. Teşo Bey'imiz. Hani dediğim gibi bahara hani mükemmel olacak. Böyle tam oturacak yani. İki yaşına girince daha da baskın olur. Baya baskın yani. Böyle şu an bütün köpeklere baskınlığını koymak istiyor Ateş. Şu, şu ben bunu gördüm yani. Hani bu karabaş olsun, beraz olsun, duman olsun, kobra olsun. Rakip gördüğü bütün köpeklerle böyle bir üstünlük mücadelesi vermeye çalışıyor. Gel gidelim, gel seni. Liderliğe oynayan manyak seni.
Yalnız kobra orada tek, benim hiç hoşuma gitmiyor. Bakalım arkadaşlar. Soner'e Pani Panzer yavrusundan eğer inşallah bir sıkıntı olmazsa olursa Soner'e güzel bir Pani Panzer yavrusu veririm. En azından orada kobraya destek olur. Hani kara tamam evet olur ama kara sürekli Mesut hani bırakamıyor. Bizim eve geleceği için şu an bırakamıyor. Ama hani diyelim Pani Panzer yavrusunu verdiğim zaman beraber büyüyecek. Yani o artık yirmi dört saat kobranın yanında olacak. O yüzden hani mutlaka bir yavru Soner'e vermeyi düşünüyorum. Gel. Gel Ateş gel. Ateş ateş ateş. Ateş gelsin, ateşi bağlayayım. Evet, Teşo Bey'le güzel bir gezi oldu. Teş teş teş. Nereye gitti bu ya? Gelsin o şimdi. Açık bu sefer gelir gider. Beraza sarar manyak. Manyak herif, manyak ateş. Zalo, zalo, zaloğlu, zaloğlu. Evet arkadaşlar, durun zindanın. Bakın şöyle. Zaten zindan buraya tırmanarak çıkıyor. Bak böyle daha imkansız çıkamaz. Yani asla çıkamaz. Yani durduğu yerden de atlayamaz iki metre. Asla imkansız o. Ateş, ateş, ateş. Ateş nereye gitti? Büyük ihtimalle Karabaş'ın yanına gitmiştir o. Kuş ateş, kuş. Evet oradan çıktı. Baba baba. Acaba Karabaş'ın yanına gider mi? Neyse durun ben ateşi tutuyorum. He, kediyi kovalıyor. Gel gel ateş gel. Gel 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 gel. Evet arkadaşlar ben ateşi tutayım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Teşo Bey'i beğenmeyi unutmayalım. Teşo manyağına gel. Gel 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 gel. Koş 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 koş. <laughs> Ulan ulan ulan. Bakın nasıl yerini biliyor. Ulan aferin sana Ateş. Ulan aferin sana ya. Gel. Gel seni bağlayayım. Gel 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 gel. Gel. Gel seni bağlayayım. Aferin Ateş. Aferin. Evet arkadaşlar şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hepiniz. Allah'a emanet olun.